Burası Aleksandroupolis yani Dedeağaç Türkçe ismiyle. Ee, Türk sınırına hemen İpsala'dan kırk ve iki yol var. Biri kırk beş kilometre ücretli otoyol, diğeri kırk kilometre e, uzunluğunda. Daha sonra yarım saat içerisinde Aleksandropoli Sentros'una yani merkezine buraya ulaşıyorsunuz. Bakın görüyorsunuz <laughs> Türkçe konuşmalar. Yabancı dil çekmiyorsunuz çünkü. Ee, burası Leoforo. Cadde karşıdaki Nomarheio yani idari bölge binası. Doğu Makedonya eyaleti Evros'un. Görüyorsunuz cadde devamında sahilde, yani Paralyası sahili demek. Böyle mekanlar ve sahilin hemen art kısmında ise e, akşamleyin tabii daha çabuk, çok kalabalık oluyor. E, mekanlar ve içeriye doğru, sokaktan içeriye doğru ana caddeyle birleşen diğer mekanlara ulaşan noktaları görüyoruz. Şimdi şöyle baktığımız zaman e, Çanakkale'den ön yüzünü görüyoruz. Burada arka yüzünü. Samothraki yani Semadirek Adası bizim. Kuzey Ege'nin en yüksek adası. Hemen hemen buraya bir kırk kilometre mesafe olduğunu düşünürsek Arıburnu kısmından da bize elli beş mil yani yetmiş kilometre. Bunun tam simetriğinde şu tarafta Anadolu kıyılarını görebiliyoruz. Buradan baktığınız zaman en uzakta Gökçeada'dan iki nokta görüyorsunuz. Bu peynir kayalıkları. Belki burada gözükmüyor. Diğeri de Uğurlu tarafını, uç tarafını görüyorsunuz. E, burası şu anda Yunanlardan daha çok e, Türklerle dolmuş durumda. Özellikle otuz dört plakalı araçlar. E, neden otuz dört plakalı? Yani İstanbul ve İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımız burayı burada eğlenmeyi tercih ediyor. Hafta sonları özellikle. Mesela bugün bir cumartesi günü. Akşama hazırlanıyor şehir yavaş yavaş. Çünkü başta fiyatlar geliyor. Burada fiyatlar yaklaşık dörtte bir, beşte bir kimi yerlerde. Mekanlarına göre İstanbul'la kıyas edersek daha uygun. Ve altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda İstanbul'un o Beyoğlu'ndaki bozulmamış kültürü, Rum kültürünü, Türk kültürünü, yani Türk Yunan, Türk Rum kültürünü burada tavernalarda yaşayabiliyorsunuz. Türkçe, Yunanca şarkılar eşliğinde güzelce eğlenebiliyorsunuz. Size bir yabancılık çektirmiyor. Bu sebeple e, Türkler tarafından şehir fevkalade tercih ediliyor. Evet.